Herkese merhaba. Bugün veri biliminin tam kalbine, yani modellere dalıyoruz. Ama bunu yaparken aslında iki bambaşka dünyayı, iki ayrı felsefeyi keşfedeceğiz. Gelin modellerin sır perdesini birlikte aralayalım ve veri biliminin bu iki farklı dünyasını tanıyalım. Konuya şöyle ilginç bir soruyla başlayalım mı? Düşünün, kendi kendine giden bir arabayla bir ülkenin ekonomi politikasının ne gibi bir ortak noktası olabilir ki? Yani biri en son teknoloji, diğeri karmaşık bir sosyal bilim. Baktığınızda tamamen alakasız duruyorlar, değil mi? Ama cevap aslında çok basit. Modeller. Evet, bu iki devasa alanı birbirine bağlayan o görünmez ip, işte bu modellerden başkası değil. Yalnız işin asıl ilginç kısmı şimdi başlıyor. Çünkü bütün modeller aynı değildir. Aslında tamamen farklı amaçlara hizmet eden iki ayrı modelleme evreni var. Ve her şey sordukları o temel soruyla başlıyor. Peki, sürekli bahsediyoruz. Nedir bu model dediğimiz şey? Kulağa böyle çok teknik, çok karmaşık gelebilir ama inanın temel mantığı aslında şaşırtıcı derecede basit. En yalın haliyle model, bir soruyu cevaplamak için kullandığımız bir araçtan başka bir şey değil. Şöyle düşünün, bir ustanın alet çantası gibi. Her iş için farklı bir alet vardır ya, işte modellerde veri bilimcinin alet çantasındaki o araçlar. Ve işin matematiğine baktığımızda her şey en temelde bu basit formüle dayanıyor. Bir çıktı, yani bir sonuç elde etmek istiyoruz. Bu çıktının da elimizdeki girdilere bağlı olduğunu varsayıyoruz. İşte o aradaki f fonksiyonu var ya, modelin ta kendisi o. Tabii bir de hiçbir zaman tam olarak sıfırlayamadığımız o küçük hata payı var. Şimdi o bahsettiğim iki dünyaya yavaş yavaş dalalım. İlk durağımız geçmişin sırlarını çözmeye çalışan dedektifin dünyası. Bakın, işte bu iki dünya arasındaki en temel fark tam olarak bu ekranda. Dedektif, elindeki veriye bir olay mahalli gibi bakar ve tek bir soru sorar. Bu neden oldu? Diğer taraftaki tahminci ise geleceğe bakar ve sorar. Peki sırada ne var? İşte bu iki basit soru kocaman bir modelleme evrenini tam ortadan ikiye ayırıyor. Dedektifin oyun alanı genellikle geleneksel istatistik dediğimiz alandır. Buradaki bütün mesele modelin içindeki o sihirli sayılara, yani katsayılara bakıp neden sorusunun cevabını bulmaktır. Değişkenler arasındaki ilişkileri çözmeye, onları anlamlandırmaya çalışırız. Mesela ne gibi sorular? Şöyle şeyler. Her bir saat fazla uyku, sınav notlarını tam olarak kaç puan etkiliyor? Veya reklama harcadığımız her 1000 liranın satışlara etkisi ne kadar? Gördüğünüz gibi odak noktamız etkinin büyüklüğü ve bu etkinin tesadüf olup olmadığı. Hani şu meşhur P değeri var ya, işte onun sahneye çıktığı yer tam olarak burası.
Tamam, dedektifin dünyasından çıkalım ve şimdi kristal küresine bakan tahmincinin dünyasına geçelim. Burada artık neden diye sormuyoruz, tek bir sorumuz var, ne olacak? Burası da makine öğreniminin krallığı. Modelin içi kapalı bir kutu mu, nasıl çalışıyor çok da umurumuzda değil. Tek bir hedefimiz var. Yeni, daha önce hiç görmediğimiz veriler geldiğinde olabildiğince isabetli tahminler yapmak. Yani burada performans her şeydir. Tahmin dünyasında başarılı olmanın sırrı ise tek bir kavramda gizli. Yanlılık, varyans dengesi. Bunu bir ip cambazının yürüyüşü gibi düşünebilirsiniz. Bir tarafta modelin aşırı basit kalma tehlikesi var, diğer tarafta ise aşırı karmaşıklaşıp detaylarda kaybolma riski. İşte bu grafikte o ip cambazının yürüyüşünü çok net görüyoruz. Bakın, model karmaşıklığı arttıkça hata oranı önce güzelce düşüyor, harika. Ama bir noktadan sonra işler tersine dönüyor. Model, verinin kendisini öğrenmek yerine içindeki anlamsız gürültüyü yani detayları ezberlemeye başlıyor ve hata oranı fırlıyor. Bütün maharet o en dipteki tatlı noktayı yakalamak. Bu dengesizliğin iki ucu var demiştik. Bir yanda aşırı öğrenme, modelimiz o kadar kıvrımlı bir hale geliyor ki eğitim verisindeki her noktaya takıntılı bir şekilde yapışıyor ama yeni bir veriyle karşılaştığında ne yapacağını şaşırıyor. Diğer yandaysa eksik öğrenme, modelimiz o kadar basit, o kadar düz bir çizgi çiziyor ki verinin içindeki apaçık deseni bile göremiyor. Biri her şeyi ezberleyen ama hiçbir şey anlamayan bir öğrenci, diğeri ise derse hiç çalışmayan tembel bir öğrenci gibi. Peki bu dedektiflerin ve tahmincilerin alet çantasında ne gibi oyuncaklar var? Gelin en popüler modellere şöyle hızlıca bir göz atalım. Çantadaki en temel alet genelde neden sorusuna cevap vermekte çok iyi olan doğrusal modeller. Biraz daha gelişmiş olanlar hem dedektif hem de tahminci olabilen rastgele ormanlar gibi ağaç tabanlı modeller. Ve en tepede tahmin gücünün zirvesi, derin öğrenmenin kalbi olan sinir ağları var. Özellikle bu sinir ağları günümüz yapay zekasının arkasındaki asıl motor. Metinleri, görüntüleri, sesleri analiz ederek insan beyninin belki de asla fark edemeyeceği kadar karmaşık desenleri bulup çıkarabiliyorlar. Bu, tahmin dünyasının gerçekten de en ileri noktası. Ama şunu bir an bile unutmayalım. İster en basit doğrusal model olsun, ister ChatGPT gibi devasa bir yapı, hepsi en temelde aynı ikileme dayanır. Amacımız neden olduğunu anlamak mı yoksa sırada ne varı tahmin etmek mi? Bütün hikaye aslında burada başlıyor ve burada bitiyor. Tamam, bu kadar güçlü aletler harika. Ama asıl önemli olan bu aletleri kullanan usta, değil mi? Yani işin sonunda hikaye dönüp dolaşıp yine bize, insana geliyor. Aslında şu söz her şeyi özetliyor. Bir modeli gerçekten etkili kullanmak, sadece matematiğini bilmek değil, onun sınırlarını anlamak ve o modelin sonuçlarına göre alınacak kararların gerçek dünyada ne anlama geleceğini öngörebilmektir.
İşte ustalığın tanımı da tam olarak bu. Sadece bir dünyaya sıkışıp kalmak değil, ne zaman dedektif şapkasını takacağını, ne zaman da tahminci pelerinini giyeceğini bilmektir. En iyi veri bilimciler bu iki kimliği de bünyesinde barındıranlardır. Peki bu yaklaşımı nasıl hayata geçirebiliriz? Aslında üç basit adım var. Birincisi, hedefinizi netleştirin. Sorumuz neden mi yoksa sırada ne var mı? İkincisi, o işi görecek en basit modeli seçin. Unutmayın, en karmaşık olan her zaman en iyisi demek değildir. Ve üçüncüsü, modelin sonuçlarının sadece ekrandaki rakamlar olmadığını, gerçek dünyada, gerçek insanlar için bir anlamı olduğunu asla aklınızdan çıkarmayın. Ve sizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakalım. Bir model bize neyin olası olduğunu neredeyse kusursuz bir şekilde söyleyebilir, evet. Ama bize neyin doğru, neyin akıllıca veya neyin iyi olduğunu da söyleyebilir mi? İşte bu ayrım belki de makinalarla aramızdaki en temel fark olmaya her zaman devam edecek.